Aklına mı geldin? Allah kolaylık versin.
Tüm ekip kaymak yolu.
İyi ya.
Zaten onu bekliyor Sefa da.
İnşallah devrilmez ya.
Devrilmez devrilmez de.
Sefa, istersen şey yapalım.
Yine de.
Sponzeti gevşetmeden kepçeyle ittirelim mi biraz?
Hiç sallanmadı bile. Gevşetti bakayım.
Ya korkucu acemiydi ya.
Sefa Kaptan çadır çekme videosu.
Çek Caner abi çek.
Takıldı.
Takıldı Caner abi ön tarafa.
Takıldı enişte.
Takıldı. Yan takıldı. Arkayı sökme.
Söktüm abi de takıldı galiba.
Şu takıldı.
Abi öyle çekerseniz çadır yırtılır.
Abi anlat işte ya.
Bilinçli çekeceksiniz, yırtılmayacak. Artık kendi gelir o.
Gördün değil mi?
Oğlum da
O başa geç Mesut abi.
Evet, çadırı şimdi katlayacaksınız değil mi kaptan?
Evet.
Nasıl katlıyoruz? İşin püf noktalarını anlatın bizlere.
Çadırı.
Düz bir zemine çekiyoruz çadırımızı değil mi?
Evet, aynen öyle. Abi şurayı da düzelt. Tutan tut Mesut abi. Hah, geldi. Geldi, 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 geldi. Tamam, bırak. Düzelt de. Tamam. Burayı da aynı şekilde abi.
Gerdiriyoruz.
Gerdir.
Evet, sırt kısmından yanlar yatay olacak şekilde.
Tamam. Çadırı iyi toplarsan açarken kolay açar Mesut abi.
Evet.
Al gel abi ucunu. Tamam Mesut abi, çok gitme. Çok gidersen ucu dışarı taşar.
Çek o zaman. Dur. Dur.
Çek.
Evet, çok çekmiyoruz ucu dışarı taşmasın diye. Havasını alıyoruz şişmesin değil mi?
Beş tane şunun devamı.
Bu çadırımız kaça kaçlık kaptanımız?
Bu galiba hocam beş buçuk on beş buçuk mu? beş on beş mi ne, öyle bir şey.
beşe on beş değil mi?
Evet.
Evet.
O çadırın aynısından bir tane de bana lazım. Sefa. Fazla varsa bırak. Niye soruyorsun giderken? <laughs> Arabadan alıyor. At aşağı. Karanlıkta görmem. Videoyu çekti. Nasıl alacağım o çadırı?
Valla çadırlarımızda takip sistemi var ona göre.
Ben koydum arkadaş elinde kanıt var.
Bu şekilde bağlayıp hacmini küçültüp açılmasını engelliyoruz. Bu on üç altmış açık dorsenin en eziyetli şeyi de bu çadır işi zaten.
Aynen öyle.
Yoksa kapakları açmada falan çok bir eziyeti yok da işte bu çadır işi gerçekten eziyetli.
Mesut abi gel.
Geldim acaba.
Şunu da yerine koyalım. Saat sekiz olmuş.
Akşam oldu ya.
Evet, aracımızda çadırımız için özel yaptırdığımız bölmeye çadırı koyup e, lastiklerle düşmemesi için sabitliyoruz. Hani aracın tepe şapka kısmına da bırakabiliriz ama indir kaldır daha zor oluyor. Burası daha kolay.
Daha fazla sağlam yapma da giderken şuralarda bir de düşsün de rahat olur. Samanın üstüne. Benden keserlerse?
Abi sen şunları bir kepçeyle gitsen.
Neyi? Çadırı. Yok canım. Tabii canım. Öyle hata yapmazlar ya. Sürmüşsün abi çadır bir düşerse. Allah Allah. Tabii. Sorun var böyle.
Evet, böyle sabitliyoruz.
Sen de geri gel. Basıncına kaymasın diye.
Bak bana ne var? Gördün mü?
Kaptan eline sağlık.
Değil abi. İşiniz rast gelsin.
Eyvallah. Evet, şimdi patates, tohumluk patateslerimizi e, indiriyoruz.
Az aşağı indir Sefa, az aşağı indir. Az ileri. Tamam. Topla.
Evet, kepçemizle tohumluk patateslerimizi indiriyoruz tarlamıza. Yarın da nasipse ekim işlemini çekeceğim.